Sakarya Anadolu Gençlik Derneği'nden muhteşem bir organizasyon daha. Dünyaca ünlü hafızlardan Kur'an ziyafeti. Kulaklarımızın pasını silecek eşsiz sesiyle Güney Afrika Dünya Birincisi Abdurrahman Sadiye. Muhteşem gösterileriyle Semazen, ruhumuzu dinlendirecek ilahileriyle Türk tasavvuf musikisi. Sürpriz konukların katılacağı ve Grup Fetih'in sahne alacağı program sonunda Umre çekilişi ve her yıl geleneksel hale gelen En Sevgiliye Mektup yarışmasının ödül töreni. Yer Atatürk Kapalı Spor Salonu. Tarih yirmi iki Nisan Cuma saat on dokuz otuz. Anadolu Gençlik Derneği. Asra sahip çıkacak bir gençlik.